Devam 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 devam. Şöyle yalandan buradaymış gibi. Ya ulan ya Master Baby gel Atacan'la birlikte. Ah! Atacan ya. Abi. Abi. Abi 4 kişi girelim buraya, ben birini keseyim burada. Keşke random birini kesseydim ama şeye gerek yok ya o kadar. Olaya gerek yok. Aa, keşke kesseydim lan birini. Işıklar açılmamış lan daha. Yeni açılmış lan. Ulan ışıkları... Oğlum sen ne <laughs> gidiyorsun? Işıkları gidip tamir etmiş ya, şaka gibi. <laughs> Kesemedim ya, ağlayacağım şimdi. Selamlar Man of Mayhem. Hoş geldin, selam.
Shields'ta buldum.
Çok iyi yaptım var ya, ben öldüm sandım.
Shields'ta buldum.
Shields'ta mı buldun?
Evet.
Ben en son elektrik açıldığında navigasyona geçerken
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bu arada
Shields'tan navigasyona geldiğini gördüm.
Ha, kim bir şey ne diyecek?
Bu arada nerede buldum dedin?
Shields.
Shield'da buldu. Bulurken de ben gördüm yani, arkasındaydım.
Bir şey söyleyebilir miyim?
En son Buyurun.
Ben ışıkları açtım.
<laughs> Selam.
Işıkları açtıktan sonra arkasındaki görevleri yapmaya gittim elektriğin.
Keci Muzlum.
Kelposter tam o ışıkların orada benimle beraber açtı.
Selam, hoş geldin.
Ondan sonra çıktı gitti, sonra sırf geri geldi. Ve tam o an report.
Kontrol
Şimdi kesmiş gitmiş adam abi.
Bir saniye, geri gelmedim ben.
Geri geldi.
Bir şey diyeceğim. Self report olabilir.
Beyaz geri geldi.
Hayır.
Beyaz.
Claim
Kesmiş gitmiş yani.
Geri gelmedim. Elektriği tamir ettim. Çıktım sağa doğru. Kafeterya
Geri geldi.
Bu arada ben Kelposter'ı elektrikte gördüm.
Sonra reportlandı.
Ben elektrikte gördüm Kelposter'ı. Oradan herhalde çıktı. Hatta dedim ki galiba bu çözdü
Evet, oradan-
Bir şey söyleyebilir miyim?
dedim. Ne? Ay ne <laughs> kadar.
Esin abla, navigasyonda bir tane görev var ya, böyle çapraz içinde yuvarlak var ya.
Evet.
Sen o görevin orada bayağı bekledin. Çünkü o görev tak diye yerine denk getirebiliyorsun.
Hayır, orada ışıklar kapalıydı.
bayağı bekledin, çok kolay oluyor.
Işıklar kapalıydı. Ben de orada bekledim. Gitmek istemedim açıkçası bir yere yani.
Esin sen Kelposter bir şey soracağım.
Arkadaşlar, Arkadaşlar, ceset var. Ceset Shields'ta ya self report'tur ya da en son navigasyona geçerken
değil.
Bekle.
ya da en son navigasyona geçerken bence Emir en son navigasyona geçerken
Ben de arkalarındaydım.
Kanka beni self report olmadığımı savunacak bir kamyon adam var. 15 kişi navigasyondan aşağı indik
Tamam.
Tenebris bence de iki kişi var.
beraber.
ihtimal vardı. İki ihtimal vardı.
Gördük yani.
Aynen öyle.
Biri elendi, diğeri de şu navigasyona geçerken aşağıdan navigasyona geldiğini gördüm.
Ben porsuk değil, ben keçiyim mi? <laughs> Sen bilirsin.
Yok lan, Emir hep bizimle değil miydi?
Yalan söylüyorsun. Aşağıdan gelmedim ben oraya.
Emir hep bizimle değil miydi?
Nereden geldin?
Ben hep sizdeydim. Oksijenden geldim ben oraya.
Emir hep bizdeydi.
Oksijendeki görevim vardı.
Oksijende değildi.
Değil miydi?
Oksijende değildi.
Oksijendeydim. Report diye girdim.
Self report olamaz.
Aa, payı düştü.
Abi.
Hayda.
Imposter
İlahi adalet.
Ya imposter'sı <laughs> kolaydı.
Hayır, daha
Oyundan düştü.
Ama yani.
Imposter'ın
Bir imposter'a da yazık yani.
Esin bir şey soracağım ya. Bir dakika bir dakika. Kelposter'ın sen elektriğe girdiğini nasıl gördün?
Ben tam görevi
Elektriğe girdiğini görmedim. Elektrikten çıkarken gördüm. Ben elektrikte görevim vardı. Oraya gidiyordum. Sonra Efekan vardı.
Nereden
Alo.
İçerideyken gördüm. İçeride ışığı açtıktan sonra arkadaki görevleri yapmaya gittim. Ekranın böyle altında bir boşluk var ya.
Esin sen oraya nereden doğru gidiyorsun?
Bana doğru geldi.
Bak şimdi ben oraya yukarı navigasyonda işimizi bitirdik.
Olmama, olmama ihtimalini kabul
Yukarı çıktım. Weapons'tan gittim.
Neden sen öldün kardeşim?
Döndüm.
Kalp krizi geçirdin.
Öldün kanka Peyton.
Aynen burada P'yi <laughs> yani.
Imposter'ın biri gitti bence.
Bilemeyiz ya.
Kalp krizinden
Oğlum 2-3 tane şüpheli var benim.
Kim öldü bu arada ya? Kim öldü az önce? Bir şey diyeceğim, az önce kim öldü bu arada? Onu ben bir yazayım.
Kim öldü lan?
Kel öldü Degri.
He, okey. <laughs> Lan yazık çocuğa.
Yok yok ben ölmedim.
Kel ölmedi oğlum.
No Operate öldü.
Abi kim öldü o zaman?
No Operate öldü. Pardon.
No Operate.
No Operate mi öldü? Tamam, okey tamam.
Ölüyorum diye.
Evet. Her zamanki şanssızlığı.
Oğlum biz senin cenazene geldik.
<laughs> Cenazene geldik tamam. <laughs> Çok iyi ya. Ben de o zaman şöyle nereye versem elektriğe vereyim. Şey, oksijene vereyim. Elektrikte önce birini öldüreyim. Ah shit, kimse yokmuş elektrikte. Neyse şöyle geçeyim ben bir. Bakayım. Ulan ya herkes o tarafta herhalde. Ben de şuradan şöyle geçeyim. Ne yapalım o zaman? Kafeteryayı kapatalım. Storage'ı kapatalım. Upper engine'i kapatalım. Security'yi kapatalım. Her yeri kapatalım. Böyle. Hoba. Kimse niye yok ya buralarda?
Alo,
Bu da zor oluyor.
Geliyor.
Geliyor.
Abi, şebeke sıkıntısı, oyundan düştüm, kusura bakmayın.
Nerede bu adamlar ya? Hepsi mi diğer tarafta? Abi gel buraya gel, yanlış yere gidiyorsun. Siktir ya. Keşke orada öldürmeseydim. 93 596. Ah!
Alır bu arada, bunu seçmek zorundaydım.
Tamam ya, Bir tane alalım işte, bitsin yani. Bir tane kill 25 saniye. 25 saniye görev biterse var ya. Bu koyuyoruz. Oğlum senin burada ne işin var ya? <laughs> Bakalım ben şurada durayım. 13 saniye. Ah siktir ya. Siktir ya, bir kişi bir kill alalım.
Imposterlar kill alamasın diye bastım.
Bir tane niye basıyorsun?
Helal.
Niye basıyorsun?
Tenebris kesemedim beni.
Tenebris sen niye harbiden beni de kovalıyor gibi oldun?
Neyse tamam o zaman.
<laughs> Kesemedin mi beni ha? Ne oldu?
Hayır oğlum git.
Ne oldu?
Hayır oğlum. Lan ne alaka?
<laughs>
Oğlum burada aramızdaki en crewmate adam benim bu arada.
Aha.
Ben senin hiç görevin görevlerde bir şey de göremedim.
Nasıl kanıtlıyoruz bunu Tenebris?
Hayır kanka ben Emir'le Lightning var ya kovaladım
Bu adam beni kovalıyor, kesmeye çalıştı.
Hayda buldu.
mı ulan?
<laughs> Aynen.
İyi ki bir yanında durduk
Bak benim bak kimin kaç
Koval. Yemin.
Meyve'yle.
görevi kaldı? Kelposter kaç görevin kaldı?
Benim bitti.
Benim bitti galiba. Ben haritada görmüyorum. O şekilde mi?
Tekrar kontrol et de bazı yerlerde çıkıyor tekrar sabah.
Kemal senin bitti
Ha, sonradan
<laughs>
mi?
çıkıyor mu?
Aha, mesela bir download yaparsan upload çıkar mesela bir yerde.
Ne?
Ha.
Yeni görev.
Bir şey diyeceğim Tenebris, sen genelde gözükmüyorsun.
Emir senin bitti mi?
Yani neredeydin en son? Ne görev
Lan
Yok.
yapıyordun?
Emir'le Kemal'i görevim yok ki benim.
Emir bizi kovalıyordu.
Biz kovalıyor.
Bilemiyorum yani, bence kill cooldown'u bekliyor olabilirsin Tenebris.
Bir şey diyeceğim. Ya impostor olsa iki kişiyi niye kovalayayım?
Seçemedim belki onu ben.
Yanındaki de belki imposter'dır.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya
Şu anda iki tane imposter var oyunda bence.
Ya belki de beni
Ha, gerçi
Çok ilginç bir şey
öldüreceksiniz.
Nozlu Efe'yi astık.
söyleyeyim.
Nozlu Efe olabilir imposter.
Ya ben de öyle diyor, Esin öyle diyor da ben de Efe'nin ilk şeyini, infosunu söylüyorum. Adam neydi? Kelposter elektrikinden sonra Esin gördü ya Kelposter'ın oraya girdiğini. Büyük ihtimalle o Sheldon orada öldürdü birini.
Nasıl anlamadım.
Ondan sonra elektriğe doğru koşarken Kelposter'ın orada girdiğini orada görmüş olabilir.
Ya bu arada bir şey diyeceğim Ruşen. Görevler bitmedi mi şu an?
Ben bu arada girdiğini söylemedim.
Bu arada Efekan'la en son Porsu'yu gördüm ben de.
Görevlerin bitmiş olması lazım. Benim bitirdim.
Bir şey demiyorum yani.
Sistem bitti mi?
Efekan'la beni göremezsin bu arada.
Yok.
Ben aşağıdakini çözdüm. Daha sonradan aşağıda ölmemiş o adam. Yukarı çıktık.
İşte beraber çıktık, o nereye gitti göremedim ben işte.
He.
Gelmedi bizde.
Ben de bilmiyorum. Belki sen öldürdün Emir. Bunu bilemeyiz yani.
Bilmiyorum.
Sen şu anda bence çok boş suç atıyorsun.
Ama beraber oksijene
Şu an ben senden şüphelendim.
Oo abi tamam belli oldu ya.
gittik. Nasıl öldürebilirim?
Kimin olduğu belli oldu abi.
Fark etmez. Beraber oksijene gittik diyorsun. Ben de oksijene gittim.
Kimin olduğu belli oldu.
Kim?
Belli mi oldu?
Tenebris.
Tenebris kanka o zaman belli oldu.
Porsuk. Hayır porsuk kanka net esin bu arada.
Yok abi, Emir yani. Emir bu arada.
Kimseye oy vermeyin oğlum. Gidin görevlerinizi yapın.
Ben verdim, Emir'e verdim.
Durun, durun, durun.
Benim bitti ya. Benim
Emir değil abi.
Benim de bitti.
Emir olsa adam der 2 kill.
Emir Emir zaten değil Emir.
Beni uyarmaz bak.
Oğlum ben bak
Beni uyarmaz adam.
Nasıl öldürüyorsun ya?
Nozne Efe'yi attık. Bilmiyorum.
Pat pat.
En şüpheli oydu aramızda. Hala iki impostor olabilir. O yüzden bence gidip görevimizi yapalım ölmeden.
Emir. Emir senin
Abi Emir olsa beni attı.
Bence Nozne Efe imposter'dı bu arada. Ve Kemal de savunuyor hala.
Emir senin görevin yok değil mi kanka?
Benim görevim var. Bir tane.
Nasıl var?
Var.
Hangisi?
Söylemem.
Tamam
Aa, evet yani bu
Söyleyeyim.
söyleme.
arada. Bir dakika, bir tane mi görev kaldı o zaman?
Benim bir tane kaldı da
Senin bitti mi Esin?
Benim bitik.
sizinkileri bilmiyorum.
Benim bitti. Benim biteli bayağı oldu.
Kemal senin?
Benim de bitti.
Ben korkudan görev yapamıyorum ki öleceğim diye.
Alaka.
Ben de koydum. Matt Bey'de yaptım işte en son görevi
Tamam
Tamam skip'e
gördüğümüzde.
ya, Emir'i
basalım, ben görevime
Ya
öldürelim o zaman.
gideceğim.
ben diyorum ki bak ilk Efekan ilk infosu doğru bence.
<laughs>
Esin o
Ya
Hayır
gel postu giderken.
bilmiyorum.
abi ya.
Skip'e basın da yanlışlıkla
Oynayanlar neye göre belli oluyor?
Net Nozun Efe'm ya.
eskaza atılmayayım ya.
Dur 30 saniye daha konuşalım dur.
Oynayanları çoktan seçtik bu arada. Dün seçmiştik oynayanları.
Konuş arkadaş.
Yani bak oğlum sen imposter Emir imposter olsa beni orada uyarmaz.
Abone oyunu.
Adamı atardım ben orada.
Bak sabotaj olunca ilk direkt basarlarsa gidelim çözelim. Ben sonra görevime gideceğim.
Tamam.
İstemezlik yapmayın, patlarız falan yani, haberiniz olsun.
Tenebris yavaş gel. <laughs>
Direkt sabotaj basmak lazım.
Oğlum ben var ya.
Basma hakkı olan gelip tekrar basabilir bu arada crewmate'lerden.
Benim yok. Benim yok.
Benim de bitti galiba.
Of oğlum ya.
Senin bir tane hak vardı.
Hemen hemen kapatmam lazım ya.
Kemal sen basarsın o zaman.
Shit.
Ne ya? Emergency mi?
Aynen.
Kanki öldürdüm.
Aa, hemen sabotaj atmak lazım.
<laughs> Bilmiyorum artık. Başka kişi de öldürür.
Ya atacağım bir tane kill al, Allah rızası için bir tane kill al atacaksın ya.
Porsuk da öldürür. Bilmiyorum.
Bir tane kill al ya. Nerede lan o? Emir nerede lan? Emir'i keseceğim ben. Yürü yürü Emir'i kesme. Yürü Emir'i kesme. Yürü yürü. Yürü Emir'i kesmeye. 22. 21. Aa, Emir, Emir, Emir çözme onu Emir. Aa!
Ya.